Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün eFootball iki bin yirmi üç heyecanıyla beraber sizlerin karşınızdayım. eFootball iki bin yirmi üç mobilde, hatta konsolda bile artık, e, hani myClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik geldi. Oyunla ilgili çok video getireceğim arkadaşlar. Onun öncesinde sizlere şunu hatırlatayım. beş yüz myClub paralık bir, e, e, myClub parası çekilişimiz var. Videonun altına katıldım yazıp like atıp kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna giriyorum. Sizlere, e, myClub parasını nasıl kazanabileceğiz oyunda? E, eFootball iki bin yirmi üçte myClub parası nasıl kazanılır? Etkinliklerde nasıl kazanıyoruz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada Süper Lig, e, arkadaşlar Süper Lig lisansını Konami alamamış. Ekim Kasım gibi tekrardan gelecek. E, Starter etkinliğine bakmanız lazım. Starter etkinliğinde iki yüz bin G P artı beş yıldızlı bir de dört yıldızlı adaylı sözleşme veriyor arkadaşlar. Çok çok iyi. E, şuradan hemen Worldwide Clubs'a girelim. Worldwide Clubs'a. <clears throat> Burada olması lazım arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bunun içinde bakın Worldwide Clubs'a ayrıntılar deyin arkadaşlar. Ayrıntılarda elli eFootball parası, e, e, eski adıyla myClub parası kazanabileceğiz arkadaşlar. Bu etkinlik her hafta geleceğini, yani her hafta yenilece-, yenileneceğini düşünürsek biz iki haftada yüz myClub parası elde edebileceğiz. Onun haricinde, e, günlük girişler artık iki buçuk, iki bin beş yüz, e, G P alıyorduk. Artık günlük girişlerden, e, on bin G P alacağız arkadaşlar. Yani haftada yetmiş bin G P günlük girişlerden sadece kazanabileceğiz. Onun haricinde bu hafta aslında bu elli myClub parası haricinde iki yüz seksen, ım, myClub parası kazanacağız totalde. Çünkü, e, yine günlük girişlerde kampanya var şu an Konami'de. Günlük girişlerde arkadaşlar şöyle geleyim. Ee, ilk yüz myClub parası, sonra yüz otuz myClub parası verecek Konami bizlere. Ee, toplamda, e, oradan iki yüz otuz myClub parası, buradan da elli myClub parası gelecek. Yani toplamda bizler iki yüz seksen myClub parası bu hafta kazanacağız arkadaşlar. Şuradan hemen göstereyim. Bakın üçüncü gün girişinde yüz eFootball parası, altıncı girişte yüz otuz eFootball parası alacağız. Yani buradan da iki yüz otuz myClub parası kazanacağız. Buradan D P antrenman programı da beş çarpı dört çarpı falan oldukça fazla veriyor. yedi kez giriş yaptığınızda iki yüz otuz eFootball parası ve üç ve iki yüz otuz bin D P'nin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar.
eFootball iki bin yirmi üçte <clears throat> olmazsa az da olsa etkinliklerle beraber myClub parası şu an elimize biraz geçebilir. Ee, eFootball iki bin yirmi üç ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Ee, şu anda myClub parası kazanma etkinliğimiz sonunda geldi. Bunların sayısı da artacak ileride. Ben de sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol myClub parası di-, diliyorum. <clears throat> Çekilişimize de katılın. E, yorumlara katıldığım yazın, abone olun arkadaşlar. Like atın videoya. Kendinize çok çok iyi bakın. E, çekilişimizi kaçırmayın. beş yüz myClub parası. Belki onu ikiye bölerim. iki yüz elli iki yüz elli dağıtırım. Belki beş arkadaşımızı mutlu etmek adına yüz yüz, e, herkese dağıtırım. Çekilişlerimize devam edecek videolarımızda kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.